Oo Kerem Bey, bugün büyük gün ha.
Sorma başkan. Fermanım yazıldı okunacak. Terden değiştirdiğim üçüncü gömlek. Sen hayırdır, ne yapıyorsun burada?
Ya Tuval'in partisine zorunlu katılım diyelim. Aslı da sağ olsun eşlik edecek. Ve böyle çok garip olmadı mı ya? <laughs> Sanki lise mezuniyeti gibi.
Vay! Bacanak! Balamalı ayağına kapmışsın kızı.
Ay yok be abi ya. Aslı çok kafa kız. Yani birlikte iyi eğleniyoruz.
Anam! Ben şeyi unuttum. Ot mu yolsam acaba? Ya da dur. Dur.
Yakıyorsunuz bugün etrafı.
Teşekkür ederim ama benim ateşimden ne olacak Doruk Bey? Ancak biber közlenir. Ama siz resmen bir meteor gibi düşmüşsünüz mahallemize.
Ah Aslı Hanım, teveccühünüz. Buyurmaz mısınız güzelliğiniz karşısında boynunu bükmüş bu gülü?
Doruk Bey çok zarifsiniz.
İpek Hanım. Çok güzelsiniz. Güzel olduğunuz kadar haşinsiniz de. Gün boyunca en ufak hatamda beni yere yapıştırmanız için bütün şartları hazırladım.
Oha! Çok iyi. Kerem çok düşüncelisin. Kaptım bir puan daha. İyisin iyisin.
Hadi gençler görüşürüz.
Görüşürüz.
Yalnız Doruk ben çok heyecanlıyım ya. Hayatımda ilk defa üstü açık bir arabaya biniyorum.
Ama bir sorunumuz var Aslı'cığım.
Ne? Rimel mi sürmemişim? Dişimde dereotu mu kalmış?
Yok öyle bir şey değil. Ya seni birazcık rahatsız edebilir ama. Çünkü ben birazcık hız severim.
Durmayalım Doruk Bey. Durursak düşeriz.
Gözlük. Süper.
Heh. Son çift olay mahallinden ayrıldı Watson.
Tamamdır Ayrın.
Ayrın?
Sherlock'un aşık olduğu ama alt edemediği hatun var ya.
Aa evet hatırladım. Evet ya. Ben ayrıldım artık. Bundan sonra bana Ayrın desinler çünkü ben de aynı onun gibi Murat'a meydan okuyorum.
Sizden korkulur kadın millet.
Hadi gel bilgileri güncelleyelim. Bak şimdi. Murat geç kalınmasından, yalandan, lakayt ve laubalilikten nefret eder. Her türlü iddiaya girer, son derece inatçı, duygusal olduğu kadar kontrollüdür de. Ne gülüyorsun? Gülme ya. Biliyorum çocukça ama.
<laughs> Ben ona gülmüyorum ki. Ya aşk bir kadına bu kadar mı yakışır? Şanslı adam. Ama bu hikayenin sonunda üzülen sen olma, olur mu? Yani aşk bir delilik hali çünkü. Ve asıl acı bittiğinde başlıyor.
Ya.
Aa, ne oldu? Neden durduk?
Ya bir an için öldüm falan sandım.
Yo. Yani Allah ömür verirse yaşıyorum çok şükür. De niye sen öyle dedin? Öldüm müydü ben yoksa? Allah korusun.
Ya yaptığımız yüzünden asfalt ağladı be. Da sende hiç tepki yok yani. <laughs> Ben de o yüzden öldüm falan sandım. Ha, yoksa bu arabaya binip de çığlık atmayan kız görülmedi daha.
Aa, biz o kadar hız mı yaptık? Hiç farkında değilim.
Bak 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 bak. Senin fark etmen için kadranı mı kırmam lazım?
<clears throat> Bak şimdi Doruk'cum. Tamam, ben basit bir hemşire olabilirim. Böyle hayatımdaki heyecan limiti hastaya damar yolu açmakla sınırlı da olabilir. Ama bu benim hız sevmeyeceğim anlamına gelmez. Tam tersine. Çok hoşuma gitti. Kendimi uzaya fırlatılan bir roketin içindeymişim gibi hissettim.
Allah Allah ya. Senin içinde resmen bir adrenalin meraklısı varmış.
Bir daha yapalım mı ne olursun?
Yok. Artık trafiğe karışıp partiye yetişme zamanı. Ya senin aklını alabilmek için trafiğe kapalı yola girdim. De sen benim aklımı aldın yani. Partiye hazır mısın?
Ay hoş geldin. Oh, iyiyim, sen nasılsın? Gel kız buraya. Sen küçüldün mü?
Evet.
Ay yerim, hadi otur. Oo.
Selam güzellik.
Hoş geldiniz. Bu şeker kız kim Doruk'cum?
Merhaba, ben Aslı.
Biz tanışıyor muyuz?
Yok, tanışmıyoruz ama ben sizi biliyorum, tanıyorum. Ben Hayat'ın arkadaşıyım aslında. Sizi çok seviyorum ben.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Bu nasıl bir kızılcık marmelatı Doruk'cum ya?
Öyledir.
Neyse siz oturun, yayılın, keyfinize bakın, birazdan geliyorum. <laughs> Hoş geldin. Kimleri görüyorum? Kimleri görüyorum gerçekten?
Hı. Bu akşamki partnerim. Anlatır siz onu.
Ha, anladım, fena değilmiş. Tuval Yanıkoğlu.
Sizin kadar havalı olmasa da İbrahim Kara.
İbrahim'cim sen bizimkilerin yanına geç istersen ben de birazdan gelirim.
Tamam.
Planımız geri tepecek diye ödüm kopuyor.
Merak etme yavru kuş. Hava yastığı gibi kadınımdır. Kaza yapsam bile zarar görmez.
Geldi mi?
Nope.
Ya gelmezse?
Adama savaş açtık. Murat'ın en son yapacağı şey pes etmek veya geri çekilmek. Gelecek. Güven sen ablana.
Dedim ya, acele etmiyorum. Ki karar verme konusunda sizin kadar hızlı değilim.
Ya manitasal durumları var galiba. Dün akşam birlikteydik. Ya bizim Bambi'nin yanından bir saniye falan ayrılmadı. Ya bizimki de yani bayağı sıcak yaptı falan.
Didem'i çağırmadım tabii ki. Doruk Aslı diye bir arkadaşıyla gelecekmiş. Hayat da reklamcı bir arkadaşıyla katılacakmış. Sen